Bu yol Bişkek'e gidiyor. Ulan boka bastım ya. Tüh. Herkese selamlar. Ben artık Kizart'tan ayrılıyorum. Güneye doğru inmeye çalışacağım bugün. Ama tam olarak nereye gideceğimi bilmiyorum. Buna otostopta karar vereceğim. Şimdi otostop için önümde iki tane seçenek var. Birincisi köylülerin önerdiği buradan Bişkek'e gidip öyle güneye inmek. Ama bu yolumu 400 kilometre uzatıyor. Bunu istemiyorum. Burada bir tane köy yolu var. Birazcık kötü bir yol. Şansımı orada denemek istiyorum. O köy yolu güneye inen bir ana yola bağlanıyor. Ve o yolun toplam uzunluğu da 150 kilometre falan olması lazım. Ben şansımı orada denemek istiyorum. Şimdi Kizart'ın çıkışına doğru yürüyorum. Orada otostop çekmeye başlayacağım. Ama aklıma şey takılıyor. Buradan çok az araba geçiyor. Yani gün içerisinde kaç tane araba geçecek? Kaçı beni almak isteyecek? Şu an tek düşündüğüm o. Yolun kötülüğü falan değil aslında. Bakalım. Göreceğiz.
Алмаз, Алмаз.
Almaz.
Алмаз.
Memnun oldum abi. Çok teşekkür ederim Rahmat. Almaz abi beni aldı. Ben video çekemedim. Sağ olsun durdu. Beni aldı. Şimdi birazcık götürüyor bakalım. O da bakkallara mal taşıyormuş. Diyor ki ben köylerde dura dura gideceğim diyor. Ondan sonra ama dedi birazcık götüreyim seni dedi. Şimdi gidiyoruz. Yavaş yavaş gidiyoruz.
Көлгө бардың, көлгө?
Efendim?
Ысык көл, Ысык көл.
Isık Gölü gördüm. Alakulu gördüm. Son Gölü'nü gördüm.
А, Соңкөлгө да.
Gördüm gördüm.
Соңкөл.
Hı hı. Dün gördüm. Dün vardım oraya.
Ысык көлгө тиги.
Yok, yüzmedim. Yok, soğuk.
Түшкөн жоксуң.
Yüzmedim. Soğuk orası. Soğuk. <laughs> Baksanıza yol gerçekten çok kötü ya.
Пирожки көргүзчү.
Selam. İki tane piraşki alabilir miyim?
Иә. Шаарга.
Kaça som?
50 сом.
50 som. Piraşki aldım kendime. Ben hep buna kartoşka diyordum. Kartoşka patates demekmiş. Bunun adı piraşkiymiş yani içinde patates var, kartoşkalı anlamında. Öyle hatırlıyorum. Öyle öğrenmiştim yani. Yanlış öğrenmişim. Şimdi bekleyeceğim burada. Araba alırsa beni devam edeceğim. Almazsa dedi ki abi ben yine <laughs> buradan gideceğim. Bir sonraki köye kadar yine bırakırım dedi. Yarım saat işi varmış köyde. Bakalım. Şimdi bunları atıştırırken bekleyeceğim burada.
Aral. Ay sen kaçta kilometre gidiyorsun? 40. Bak pulum yok ama. Akça yok. Oo. Selamünaleyküm.
Откуда ты?
Atım Burak. Burak.
Откуда?
Atım Burak. Türkiye'den geldim.
Türkiye'den ha.
Türkiye'den geldim. Senin atın kim?
Zarım.
Zarım. Memnun oldum. Şimdi Zarım abi aldı beni. Yanlış anlamadıysam 40 kilometre götürecek. Bakalım. Çıktık yola.
Бул эмне, бул эмне?
Bu mu? Kamera.
А.
Seyahat ediyorum ben. Seyahatimi çekiyorum. YouTube'a koyuyorum.
А.
Kaça kilometre gideceksin?
Жерден ми чайекке чейин 40 чай мен барган жерге.
Ha, 40 kilometre.
Мен 40 километрге барам.
40 kilometre varacaksın.
Мен барам.
Tamam, doğru anlamışım.
Сен андан ары кетесиң.
Ben devam edeceğim ben.
Сеники андан ары дальше.
Aha, ben daha devam edeceğim. Abi beni Çayek diye bir köye getirdi şimdi. Buradan yoluma devam edeceğim. 40 kilometre getirdi. 40 kilometre getirdi sağ olsun. Şimdi bir market bulayım kendime. Bir iki bir şey alacağım. Ekmek falan alayım ne olur ne olmaz yolda. Ondan sonra devam edelim. Selam. Ekmek var mı? Ekmek.
Нан.
Nan.
Нан нету.
Yok mu? Nerede bulabilirim?
<laughs>
Magazin var mı başka?
Бар, бар, мында кете берсең толтура магазин.
Ha, bu taraf mı?
Карай бергиле, бар.
Ha, var mı?
Ооба.
Ha, sağ ol Rahmat. Nan.
Нету, нет.
Yok mu? Rahmat. Dur bakalım şansımızı deneyelim. Güzel bir şey kokuyor ya. Selam.
Салам.
Ekmek var mı? Nan.
Нан жок.
Yok mu? Hayda. Dördüncü markette bu ekmeği bulabildim. Sabah iki tane bakkala gittim Kizart'ta, ekmek yok. Burada geldiğimde arabadan indiğimde 3 tane markete girdim, ekmek yok. Dördüncüsünde buldum. Şey çok ilginç ama bak şu dikkatimi çekti. Kizart bu bölgedeki en turistik yer. Neden? Çünkü Son Gölü'ne gidiş noktası orası. Oraya gidip öyle Son Gölü'ne çıkıyor insanlar. Ama bence gelişmiş bir köy değil, yani gelişmiş bir yer değil. Mesela çevre köyler, yol üstünde gördüğüm köyler, burası o ilk otostopta beni alan abi vardı ya, kamyoncu abi. Mesela onun bıraktığı köy, bu köy daha gelişmiş durumda. Çünkü market var her yerde, işte ufak restoranlar var. Ama Kizart'ta sadece 3 tane bakkal var ve o bakkallar da tam takır. Hiçbir şey yok. Hello.
Hiçbir şey yok yani. Bu köyler daha çok gelişmiş Kizart'tan. Çok garip. Orası daha turistik. Oranın daha gelişmiş olması lazım aslında ama ilginç. Neyse, ekmeğimi aldım şimdi. Köyün biraz çıkışına doğru yürüyorum. Oradan otostop çekmeye devam edeceğim. Şimdi otostop çekeceğim yola geldim de burası bayağı ıssız görünüyor ya. Köyün merkezinden uzaklaştım birazcık. Bakalım araçlar geçecektir buradan çünkü bir tane yol var, başka yol yok. Şu ileride bir yerde otostopa başlayacağım şimdi. Birazcık daha yürüyorum. Aral. Aha. Bu taksi mi? Ha, no taksi. Ha?
Türk müsünüz?
Türk'üm. <laughs> Merhaba.
Merhaba.
Bu taksi mi?
Yok abi, бул бияктын эле, бурда эле.
Ha, ben Aral'a gidiyorum, siz?
Аралга.
Ha, burada. Tamam. Teşekkürler. Arada böyle Türkçe bilen de çıkıyor. Çünkü Kırgızistan'dan Türkiye'ye çok çalışmaya falan ya da okumaya giden oluyor. Ya da burada Manas Üniversitesi var Bişkek'te. Orada Türkçe eğitim de veriyorlar. Yani öyle duydum. O yüzden arada böyle Türkçe bilen çıkıyor. Şöyle kendime güzel otostop çekecek bir yer bulayım da başlayayım otostopa. Selamünaleyküm. Aral'a gidiyorum ben. Bak pulum yok ama. Akçam yok.
Отур.
Sağ ol. Oh. Sağ olsunlar amcalar aldılar. Selam. Selam.
Түрксүңбү?
Türk'üm. Rahmat, teşekkür ederim. Ben Celalabad'a gidiyorum.
Жөбү?
He, Celalabad'a varacağım.
Аралдан эмне кыласың?
Aral'dan yukarı döneceğim.
Иә.
Aral'a gideceğim. Sonra Kızıloy. Sonra caddeye bağlanacağım. Ana yola bağlanacağım. Celalabad'a gideceğim.
Кызылойго, Жалал Абадка тиги через немеби?
Ha, biraz uzun, evet, biraz uzun. Biraz uzun olsun. İki amca sağ olsun beni aldı. Dedim ki akçam yok, pulum yok. <laughs> Olsun dedi, gel dedi. Burada söylemeniz lazım çünkü bazen insanlar şey sorabiliyor, hani para isteyebiliyor çünkü ekonomik durum pek iyi olmadığı için normal araçlar aynı zamanda taksi gibi de çalışıyor. O yüzden söylüyorlar yani hani kaç param var gibisinden. İran'da da mesela bu vardı. Soruyorlardı kaç param var diye. Ben de söylüyordum hani otostopta geziyorum, ulaşıma para vermiyorum gibisinden anlatıyordum derdimi. Kabul edenler alıyordu arabasını, etmeyenler devam ediyordu. Sağ olsunlar abiler aldılar beni. Gidiyoruz şimdi.
Иә. Түркиянын каериненсиң?
Türkiye, İzmir.
İzmir.
Aha, biliyor musun İzmir'i?
İzmir'de менин кызым ошол жакта иштеген да.
Kızın mı İzmir'de? Aa, çok güzel.
Иә.
Neresinde?
Бала багат.
Nerede?
Бала багат.
Balabagat? Balçova.
Иә.
Balçova mı? Bornova mı? Anlamadım orayı.
Kımız, kımız.
Kımız mı? Ben içemiyorum kımız.
Попитан.
Кымыз.
İçemiyorum kımız. İçemiyorum. Dokunuyor bana.
İчпейсиң.
Yo, içemiyorum ben kımız. Çok sağ ol. Çok teşekkür ederim amca. Rahmat. Rahmat amca, çok teşekkürler. Afiyet olsun. Görüşürüz. Amcalar çok iyi niyetli, çok güzel kalpliydi vallahi ya. Kımız ikram edelim dedi de ben içemiyorum kımız, bana dokunuyor ya. Bilmiyorum. Sevemedim de tadını. Rahatsız da ediyor biraz. O yüzden maalesef reddettim tekliflerini. Otostop çektim ya, param yok dedim hani. Amca şey dedi bana, yemek için param var mı dedi. Dedim amca var, yemek için param var sağ olsun yani, para vermek istedi bana. Dedim yok amca, çok teşekkür ederim. Şeyi bazen anlatamıyorum insanlara, hani ben otostopu sevdiğim için yapıyorum. Hani şey derler ya, bu hayat tarzı gibi. Mesela benim çok param olsa da yine otostop çekerim. Hoşuma gidiyor çünkü. Ama işte Kırgızistan'da birazcık dil sorunu yaşıyorum ne yazık ki. Ben Kırgızca çok hani anlayamıyorum. Rusça da bilmiyorum. Burada Türkçe, İngilizce bilmiyor insanlar yani çok çok düşük yani insanların Türkçe, İngilizce konuşma oranı. Çok az insan biliyor. O yüzden birazcık iletişim problemi yaşıyorum. Bazen dakikalarca anlaşamıyoruz. Hani Türkçe, Kırgızca yakın falan diye düşünen arkadaşlar olursa alakası yok yani, yakın falan değil. Ha, sayılar aynı. Ondan yana bir sıkıntı yok. Bir alışveriş yaparken orada bir sıkıntı olmuyor ama konuşma dili olunca belli başlı kelimeler aynı. Onların da telaffuzları çok farklı mesela. Bilmiyorum, ben zorlanıyorum en azından, o yüzden Türkçe konuşuyorum. İngilizce bilen bulursam İngilizce konuşup derdimi rahatlıkla anlatıyorum yani. Yoksa yeri geliyor dakikalarca anlaşamıyorum. Şimdi onları video koysam sıkıcı olur açıkçası. O yüzden çok iletişim de koyamıyorum. Zorlanıyorum çünkü. Neyse, uzattım yine lafı. Neredeyim ben? Böyle bir yerdeyim. Şimdi bu yol beni şeye bağlayacak. Bu güneye giden ana yola bağlayacak. Kaç kilometreydi hatırlamıyorum. Bakalım, umarım buradan bir araba gelir de beni alır. Hello.
Hello. Where are you from?
I'm from Turkey.
Ah, I'm from Germany.
Germany, huh? Nice to meet you.
Yeah. Yeah, nice to meet you.
Yeah, nice bike.
You're backpacking here?
Yes, I'm backpacking in here.
<laughs>
<laughs> I'm just waiting for car to go, yeah, to main road, then Jalalabad.
To go. Ah.
And you're hitchhiking or?
Yeah, I'm hitchhiking. I'm hitchhiking.
Yeah, that's, yeah. I think it's okay, or what's your,
I think it's okay in here, but this region is really difficult to hitchhike because it's between the mountains and there is no highway in this side for going to south.
yeah, yeah, yeah. You only need one, and so <laughs> inshallah.
I'll wait for... Yeah, <laughs> I'll try my chance. <laughs> İnşallah.
<laughs> Yeah.
<laughs> Yes.
<laughs> Bye bye.
Bye bye, take care. Abi çok iyi ya. Ben de istiyorum öyle bisiklet. Valla böyle bir gün bisikletle gezmek istiyorum ya. Hani bir gün dediğim bir gün gelsin kendime bisiklet alayım. Ekipmanlarımı dizeyim ve bisikletle seyahat etmeye başlayayım. Gerçekten çok istiyorum. Bir gün yapacağım bunu. Harika bir şey ya. Hala araba yok. Bakalım ne yapacağız. Bu kadar yolu geri dönersem inanılmaz koyar biliyor musun? Yani şuradan 90 kilometre yol kalmış. Bu kadar yolu geri dönersem çok pis koyar ya. Çok pis koyar. Şimdi bu aile aldı beni sağ olsun. Çekemedim kamerayı, oturuyordum gölgenin altında. Birden arabayı görünce fırladım, hiç kamera mamera aklıma gelmedi. Bu geçen ikinci araba bu arada. İlk araba durdu, yer yok diye almamıştı. İkinci araba bu aile sağ olsun aldı beni. Şimdi götürüyor bakalım yukarı doğru. 90 kilometre çıkacağız. Yanlış anlamadıysam yukarı kadar götürecekler. Arabanın tekeri indi. O kadar kötü yollardan gidiyoruz ki. Araçta şöyle bir cihaz varmış. Bunu bağladı buraya. Sanırım oradan elektrik alıyor. Öyle de şişiriyor. İnanılmaz kötü yollardan gidiyoruz. Yani var ya, harbiden tın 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 gitmek zorundayız. Yoksa araba belli bir yerde kalacak yani. Dağın başındayız. Bir saatlik falan yol kaldı. Aslında yakın ama işte yol kötü olduğu için yavaş yavaş gitmek durumundayız. Öyle işte. Lastik iyice gitti. Şişirmiştik ama geri indi. Şimdi bunu da değiştireceğiz.
Sağ olsunlar beni burada bıraktılar. Bu yol Bişkek'e gidiyor. Ulan boka bastım ya. Tüh. Bu yolda işte Oş tarafına gidiyor, güneye gidiyor. Ben de Taşkömür diye bir şehre gitmeye çalışıyorum bugün. Oradan Sarıçelek diye bir tane göl var. O gölü ziyaret edeceğim ama bugün değil. Bugünlük hedefim Taşkömür'e kadar gitmek. Bakalım, deniyorum şansımı. Yağmur başladı, rüzgar deli gibi. Çok feci. Ama yol güzel, o yüzden araba bulacağımı düşünüyorum. Araba da geliyor yani. Burası ana yol. Burası güneye giden tek yol bu arada. Yani harita hep bu yolu gösteriyordu bana. Bakalım bulabilecek miyiz araba? Durmadı. Aa durdu. Aha durdu. Ya hem açım hem yoruldum artık ya. Kaç saattir yoldayım? Saat 4:30. Ben 10'da çıktım yanlış hatırlamıyorsam. Selam. Taş kömür. Geleyim. Ama pulum yok. Akçam yok. Geleyim mi? Ulan. <laughs> Çok iyi oldu bu. Bagaj aha bagaj. Çok iyi oldu bu. Bu çok iyi oldu. Gerçekten çok iyi oldu. Rahmat, teşekkür ederim.
Türk.
Türk'üm, Türk'üm. Benim atım Burak.
Burak. Burak.
Burak. Sizin atınız kim?
Burak. İlham.
Efendim?
İlham. İlham.
İlham. Sen?
Ali.
Ali, Ali İlham. Çok teşekkür ederim Rahmat.
Burak.
Burak.
Power, power Burak.
<laughs> Çok iyi oldu ya, hemen buldum. Çünkü yağmur başladı, hava soğudu, ben acıktım.
Piyade keldi. Piyade.
Otostop. Otostopla geldim.
Avtostop.
Ha, piyade gelmedim, otostopla geldim. Acıktım, yoruldum. Bir an önce varmak istiyorum. Şimdi böyle bir yerde durduk. Uyumuşum ya, vallahi bir yarım saat gitmişim. İyi geldi. Bir çay içelim, kendimize gelelim. Mola verdik şimdi. Baksana dağların arasında gidiyoruz. Manzara güzeldi de izlerken gitmişim, uyumuşum.
Bir çay içelim, kendimize gelelim. Balıkları görüyor musunuz bak. Buradan balıkları seçiyorsun. Ondan sonra şurada kızartıyor. Sonra servis ediyor. Ben balık sevmediğim için yemeyeceğim. Mantı söyledim. Bir porsiyon mantı 200 som, yani 20 lira. Karnım açtı ya, bir dedim karnımı doyurayım. İki tane piraşki yemiştim ya, onunla duruyorum. Onun dışında bir şey yemedim. O yüzden acıktım. Dedim mantı güzel gider. Baksanıza kocaman. Bişkek'te yediğim gibi. Kırgızistan'da çayı böyle kasede getiriyorlar. Böyle içiyorsun. Genelde kasede. Çok nadiren bardakta gördüm ben. Şimdi Taşkömür'e geldim. Hava artık karardı sayılır. Bayağı da uzun sürdü yol ya. Yoruldum ya. Gerçekten yoruldum. Sabah ilk araç beni 10.30'da aldı diye hatırlıyorum. O saatten beri yoldayım şu an. Saat 9.30'a geliyor. Gerçekten yoruldum. Şimdi buraya neden geldim? Dediğim gibi Sarı Çelek diye bir tane göl var. Orayı görmek istiyorum. O yüzden önce buraya gelmem gerekiyordu. Daha sonrasında Artik diye bir köy var. Artik köyüne gideceğim. Oradan da bir yürüyüş rotası var. Orayı yürüyüp Sarı Çelek Gölü'ne gideceğim. Tamamen bu hedefle geldim buraya. Baksanıza çok güzel görünüyor. Şimdi kendime bir kamp yapacak bir yer arayacağım. Booking'den baktım da kalacak bir yer gözükmüyor burada. O yüzden bir gece burada kamp atacağım. Yarın erkenden köye gitmeye çalışacağım. Orada da bir gece kalıp ertesi gün artık gölü görmeye giderim diye düşünüyorum. Bilmiyorum, planım o yönde. Ne yaparım ne ederim göreceğiz.
Төшөк. Алып чык төшөк. Алып чык.
Yardım lazım mı başka?
А?
Başka yardım lazım mı, taşınacak bir şey?
Жок, жок, жок.
Yok mu?
Жок, бол.
Tamam. Selam. Arkadaşlar çok garip bir şey oldu. Beklemediğim bir şey oldu. Anlatacağım bir ara. Anlatacağım. Yok, kofiye gerek yok.
А.
Çay yeter. Çay yeter.
Да. Сарчелекте канча күн жүрөсүң?
Bir ya da iki. Sarıçeli'ye otostopla gideceğim. Sonra yürüyeceğim. Artik'ten sonra 15 kilometre.
Аркыттан
Yürüyerek.
да перевал.
15 kilometre. Hı hı. Şimdi bu ineğin sütünü sağıyorsun. Sonra makinede çeviriyorsun. Sonra bu yağ oluyor.
Каймак болот, каймак.
Kaymak gibi.
Анан Анан тырп болот.
Bu Tereyağı gibi. Ama değil, farklı.
Май болот.
Değişikmiş ama. Güzel tadı, beğendim. Sonra bunu ekmeğe sürüyorsun. Ekmeğe sürüyorsun. Üstüne reçel sürüyorsun. Yiyorsun. Arkadaşlar bu gece burada kalacağım. Çadır kurmak yok bu gece. Şimdi size başıma gelenleri anlatmak istiyorum. O iki tane çocuk almıştı ya beni. Onlar çok kamerada gözükmek istemedi. Onları çok çekmedim. Beni Taşköprü diye bir tane şehrin girişinde bıraktılar. Ben de şehrin içine doğru yavaş yavaş yürüdüm. Kendime çadır kuracak bir yer arıyordum. Çünkü Arkit isminde bir tane köye gitmeye çalışıyorum ben. O köyde Sarıçelek Gölü'ne varmadan önceki son durak. Yani o köye gidip orada bir gece konaklayıp öyle Sarıçelek Gölü'nü ziyaret etmek istiyordum. Tam ben işte taş kömürün içinde yürüyorum, böyle kendime çadır kuracak bir yer arıyorum. Bir tane araba yanaştı. Bu arada zifiri karanlık yani. Bir tane araba yanaştı yanıma. Ne yapıyorsun burada dedi. Dedim işte hani Arkit'e gitmeye çalışıyordum. Çok geç oldu. Varamayacağım. O yüzden çadır kuracağım burada. Bir gece konaklayıp öyle devam edeceğim. Dedi ki biz de Arkit'e yakın bir köye gidiyoruz. Gel seni de götürelim oraya kadar. Ben dedim ki olur. Konuşuyoruz, sohbet ediyoruz, anlaşmaya çalışıyoruz filan. Karasu isminde bir tane köye, şu an bulunduğum köy, buraya geleceklermiş. Burası da Arkit'e 15 kilometre uzaklıkta bir yer. Ondan sonra dedi ki nerede kalacaksın? Hani çadır mı kuracaksın? Dedim ki evet, çadır kuracağım. Dedi ki gel bu gece misafirim ol. Ben de dedim ki hani rahatsızlık vermeyeceksem geleyim yani, seve seve, benim için daha iyi olur. Daha güvenli bir yerde kalmış olurum. Biz köye geldik. Çocuklarıyla tanıştırdılar beni. Sağ olsunlar, aşırı misafirperverler. Hemen sofra hazırladılar. Hani tok olduğumu söylememe rağmen sofra hazırladılar. Çay içtik, işte meyve yedik. Kendi yaptıkları reçelleri, balları, yağları getirdiler vesaire. Sağ olsunlar, harika insanlar gerçekten. Yani bu kadar kısa süre içerisinde beni tanıyıp böyle misafirperver davranmaları açıkçası gönlümü fethetti yani. Çok güzel insanlar. Böyle bir şey geldi başıma, çok şaşırdım ben de, hiç beklemiyordum çünkü yani niyetim çadır kurup sabah erkenden Sarıçelek'e doğru, Arkit'e doğru yol almaktı. Sağ olsunlar, beni güzel misafir ediyorlar. Böyle bir yatak yapmışlar. Ben halbuki şey demiştim, hani uyku tulumum var ben onda yatarım demiştim ama olur mu öyle şey dediler yani. Hani çat pat anlaşabiliyoruz. Her ne kadar zorlansam da Kırgızca anlama konusunda anlaşabiliyoruz birazcık. Güzel oldu yani, iyi oldu benim için de. Çok yorgunum. Hesapladım bugün. Haritanın söylediğine göre 515 kilometre yol yapmışım. 13 saattir yoldayım yaklaşık olarak. Gerçekten yoruldum artık, şey diyordum yani, bir an önce yatıp dinlenmek istiyorum diyordum ama sohbet muhabbet güzel oldu yani, çay da güzel gitti. Şu an gayet mutluyum, huzurluyum. <laughs> Güzel de bir uyku çekeceğim. Yarın artık uyandıktan sonra Arkit'e doğru yol alacağım. Arkit'te bir gece bir konaklayıp kıyafetlerimi yıkamam lazım. Leş gibiyim. Son gölden döndükten sonra kıyafetlerimi yıkayamadım. O yüzden giyecek bir şeyim yok. Onları filan halledip artık Sarıçelek Gölü'nü ziyaret etmek istiyorum. Uzun bir yolculuktu bugün. Değişik şeyler geldi başıma ama sonunda Arkit'e yaklaştım. Hedefime yaklaştım. Gayet güzel bir otostop macerası oldu benim için. Bu videoluk da bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Artık bir sonraki videoda Sarıçelek'te görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.